Polis katili olmak.
Eylül 2020 gecesi saat 1 civarında Güney Londra'da artan hırsızlık olayları nedeniyle polis ekipleri devriye geziyordu. Şüpheli gördükleri kişileri durdurarak kimlik kontrolü yapıyorlardı. Bu sırada 23 yaşındaki Louis polis memurları tarafından şüpheli bulunarak durduruldu.
I'm going to detain you under Section 1 of the Police Criminal Evidence Act, okay? The reason for that is there's a lot of burglaries in this area, and I've just seen you walk.
Can I show you my ID?
You can just keep your hands out your pockets for now. I'll take it and have a look in a minute, all right? The reason is there's a lot of burglaries in this area, okay?
Okay. Yeah.
It's 1:30 in the morning. I don't know who you are. You've probably got a totally legitimate excuse, all right? But at the moment, you're walking down the road with a duffel bag, all right? Which I believe may have stuff going to equip to do a burglary, all right?
Right.
So I'm just going to search you.
In this pocket, I've got my ID.
Perfect. Okay, that's fine.
Yeah, fine. So don't be nervous, it's all right.
Don't put your hands in your pockets. Hey, hello. Don't put your hands in your pockets, okay?
Okay.
You okay?
Çocuk bir heyecanlandı gibi ha. Bayağı bir altına sıçtı gibi değil mi?
Durdurulma sırasında son derece gergin olduğu gözlenen Louis, iki polis memuru tarafından
Çok gergin duruyor harbiden ha.
sürekli olarak sakinleştirilmeye çalışıldı. Henüz 13 yaşındayken otizm tanısı konulan Louis, daha sonra bu gerginliğinin nedenini otizmli olmasıyla açıklayacaktı.
You're just going to be searched, mate. You're not under arrest. I just need to search you.
Okay.
You okay?
Just nervous.
Can you call my parents, please?
All right. Just a bit nervous, yeah? Okay. Are they expecting you home?
How old are you?
Okay, that's fine.
How old are you?
All right,
Please.
You're going to be 2 seconds.
that's fine.
You're going to be 2 seconds. Do you want me to hold that? It's all right. You're not in trouble. You're not in trouble. So my colleagues just explained. He was just going to quickly
Dur kamerayı biraz aşağı indireyim de görün.
search you, see if you've got anything, and then you're going to be gone. This is all being recorded on body worn camera, okay?
Right.
You're not in trouble. My colleagues just said a few of the grounds,
Baksana bir yutkunmaya başladı. Gözleri büyüdü. Böyle bakıyor ediyor.
and he was just going to quickly search you, and you're free to go. You're entitled to a copy of the slip, yeah?
Okay. I'm going to confess, okay, in that bag is non-medical cannabis.
Yeah. Okay.
Okay, how much have you got in there?
I've got maybe 3 or so grams.
Louis, itiraf ettikten sonra rahatlaması beklenirken tedirginliği hala devam ediyordu.
Okay, all right.
Okay.
Demek ki başka bir şeyler de var. Tamam mı? Demek ki başka bir şeyler de var. Yalandan onu söyledi. Hani yemi yerlerse diye. Dur bakalım.
Okay.
I'm still going to have to search you, all right?
Yeah.
So just pass me your phone and your mask.
Ben bu onun çocuğuyla aynı secondary school'a gittim. Benden birkaç yaş büyüktü ama o yüzden çok tanımıyorum. Ama yakalandığında çok büyük haber olmuştu. Ha, bebeğiyle aynı okula mı gittin sen?
Çok büyük olay olmuştu. Allah Allah. Gerçi yani bir polis katili olmuş herhalde. İzleyelim görelim. Ya yalan amına koyayım. Vallahi geçen yayından sonra ben herkesin söylediğine inanırım. Çocuk dedi ki ben kafes dövüşçüsüyüm dedi. Siktir git lan dedik amına koyayım. Attı videosunu izledik, harbi kafes dövüşçüsüymüş bebe. Alfa burada mısın kardeşim?
Okay? All my concern is at the moment is if you've got anything on that's going to hurt me or you. Any needles, any razor blades, anything like that. Okay, fine. Because you just told me you've got drugs on you, I'm just going to have to put you in handcuffs while I search you. The reason...
Oh, please.
What's the matter? So the reason for that is people try and do silly things when we search them. They try and hurt themselves, they try and hurt police officers, all right?
Okay. Can you take me into the car, please?
Why? Don't resist.
Arama yapılacağını duyduğunda Louis'in bir kez daha tedirginleştiği fark ediliyordu. Polis memurları onun kaygısını azaltmak için prosedürü açıklamaya devam etti. Tam o sırada Louis polis aracına binmek istediğini söyledi. Bunun nedeni üzerinde antika bir silah taşıyor olmasıydı. Eğer polisler arama yapmadan onu araca götürürse silahı daha iyi saklayabilmek için zamanı olacaktı.
Bebeğe bak lan.
Listen to me very carefully.
I know, I know.
Don't resist.
Okay, we'll put you in the car, but put the handcuffs on first, yeah?
Yeah, okay. And no, and take the bag, please.
Is it someone's watching us, or...?
Thank you.
Why do you want us to sit you in the car?
Just worried, please.
Why? Why are you worried?
Just,
You think your parents might see?
no.
Just talk to us, that's all.
Right, get in the car, mate. Control, can I create a CAD for a stop of a person on London Road, junction with Pollard's Hill North, please? Don't put your hands in your pockets. Don't do that again. Do you understand? Do you understand?
Arabada mı bir şey yapacak ya? Ciddi misin oğlum?
That's the third time you've done that and I've told you not to.
I thought I was
Next time, listen to me, next time you're going to be handcuffed to the back.
E bebeğin üzeri aranmadı. Yapma lan.
All right? 3 times I've asked you, you speak perfectly good English. Stop doing it.
Düşündüğü gibi polisler onu aramadan araca bindirdi. Kısa bir süre sonra Louis'in ellerini sürekli cebine koymasından dolayı polis tarafından uyarıldığı görülüyor.
It's for our safety as well, because we don't know if you're reaching for a knife, we don't know what you're reaching in for your pocket.
inside is my. If you open it, you'll see my ID, which has my address.
Received. At the moment, I've tried to do you a favour by taking you off the street.
Okay.
You've not told me why. I'm just saving you a little bit of embarrassment. Now you've reached into...
Okay, I'm
Stop talking. You've now reached into
Ama polisin şu an üzerini arayıp arabaya bindirmesi gerekmez mi ya? Ne olursa olsun.
Ya da şu an işlemi yapıp çıkarıp arayıp öyle mi götürecekler? Allah Allah.
Your pockets 3 times I've told you not to, right? You've now told me you've got drugs on you when I thought you might have had some sort of tool on you to burgle someone's house. So now I'm going to search you stood right here, all right?
Tamam, arasın ya, tamam.
Because I don't know what else you've got on you, and I think there's more to this story than you're letting on, despite having drugs on you, all right?
Silah fark etmiyor mu ararken?
Okay, so I asked you earlier, I'm not too sure what the answer was. Have you got anything on you, like sharp, that can hurt me or you?
No.
No?
Can you be a silent in the Escalade at the moment?
What explain? You'll see what it is. It's not real.
I believe we might do some paperwork. Right now London Road. Stop.
Mermi mi lan o?
How many canisters?
Yeah. Canisters.
Oh. Oh. And it, right.
Right, at the moment, I'm placing you under arrest.
Karakola götürülmeden önce polisler rutin bir üst araması yaptı ve Louis'in üzerinde mermiler buldu. Bu durum yanında bir silah taşıyor olabileceği şüphesini doğurduğundan daha detaylı bir arama gerçekleştirildi.
Silah buluyordur ya.
Could I have van and cell space for one male adult arrested for possession of what I believe to be bullets on London Road, junction with Pollards Hill North?
Aleykümselam.
About 1567.
Oğlum bu kaşla göz arasında silah saklamış olmasın lan. Ha? Elini cebine sokma sokma diyor ya, acaba bindirirken hemen alıp koymuş olabilir mi?
To try and do it.
Okay, thanks. We need to search the back of him.
A1, you've got South Scarf at Windmill.
Just say receive for me.
Yeah, we do.
Yeah, received.
Just hold his jacket up for me.
So, waistband <laughs> We're changing to handcuffs to rear and gets here.
Yeah, definitely. You got one pair of trousers on?
I have a second pair of thermals.
Right, okay.
Bulamıyor oğlum, silah saklamış, ben size söyleyeyim, yok üzerinde oğlum.
Okay, I'm just going to search your inside leg. Spread your legs slightly for me, thank you.
Where'd you get the boots from? Yeah, all good.
Polis memurları Louis'i ayrıntılı bir şekilde arasa da giysilerinin altına gizlenmiş silahı bulamadılar.
Giyside duruyormuş. Arabada da değilmiş. Ne diyorsun lan sen? Nereye koydu oğlum?
Ardından Louis polis aracına bindirilerek karakola götürülmek üzere yola çıkarıldı. Yolculuk sırasında Louis'in sürekli hareket ettiği fark ediliyordu. Aslında yaptığı şey ters kelepçelenmiş olmasına rağmen kelepçelerin tam sıkılmamış olmasından faydalanarak tabancayı kılıfından çıkarmaktı. Polisler üzerinde tehlikeli bir şey olmadığını düşündükleri için kelepçeyi biraz gevşek bırakmışlardı.
Piçe bak.
Mind your hands, darling, I'm going to close this door, all right?
Nasıl bulamaz abi silahı ya? Burada bir şey var yani. Polis o zaman düzgün arayamadı ya. Nereye saklayabilir ki oğlum? O bu uyuşturucu da kullanmış ha. Bunun gözleri mözleri de gitmiş.
Polis aracından inerken Louis'in tabancayı kılıfından çıkarıp elinde tuttuğu görülebiliyor.
Nerede görülüyor? Ben göremiyorum ya. Şuram mı tutuyor? Nasıl tutuyor ya? Abi karakola girerken falan X-ray cihazı gibi bir şey yok mu la?
Tuttuğu görülebiliyor.
Demek ki o içindeki eliyle tutuyor.
Do you want me to stay with you?
No, it's fine.
What's he being next for?
Possession of a firearm, aka a bag of what looked like bullets. Possession with intent to supply, Class B.
Who is the other unit that was coming
So you probably don't need a further search.
Yes, 100%.
Right, just step up this and wind them down, but don't take the cuffs off.
Yeah. Yeah, it's fine.
Okay,
Stand up, mate.
He's been a bit.
Go on.
What?
Not understand.
I think this is it for me.
Well, you can't understand, stand up.
So please leave.
What?
Can you please leave? I think I'm going to pass on, pass on.
Okay, listen to me.
Polis çavuşu, Louis'e neden tutuklandığını açıklamak ve haklarını okumak için ifade odasına gelir. Ancak kısa bir süre sonra Louis gizlediği silahı çıkarır.
I don't think you are, mate.
My name's Matt, I'm the custody officer, right? I'm in charge. I'm not involved in the investigation. You've been arrested on suspicion of possession of bullets, ammunition and possession of intent to supply.
Class B.
Class B, anything else?
That's it.
All right, your detention's not been authorised yet, but I can authorise a search of you under section 54 of PACE. Stand up.
Mate, you're good enough to...
Ananı sikeyim ya. Ters kelepçeli adam onu nasıl çeviriyor oğlum? Kelepçe... Abo. Orospu çocuğu ya. Kelepçesi de gevşek oğlum.
Mate, you're good enough to...
Kelepçesi... Oğlum kelepçesi bayağı gevşek. Orospu çocuğu.
Louis ilk kurşununu ateşlediğinde polis çavuşunu göğsünden vurdu. Diğer polis memurları hızla müdahale etmeye çalıştı. Ancak 3 el daha ateş etmeyi başardı. Toplamda 4 kurşun sıkıldı. İlk ikisi polis çavuşuna isabet ederken üçüncü kurşun duvara saplandı. Dördüncü kurşun ise sekerek Louis'in boynuna isabet etti. Olayın ardından hem Louis hem de polis çavuşu hastaneye kaldırılarak yoğun bakıma alındı. Kısa bir süre sonra polis çavuşunun hayatını kaybettiği bildirildi. Louis ise hayatta kaldı ancak olay sonrası 2 ay boyunca komada kaldı. Beyin hasarı geçirdi ve felç kaldı. Louis'in o akşam silahı ne için taşıdığı tam olarak bilinmese de yapılan soruşturmalar sonucunda babasını ya ciddi şekilde yaralamak ya da öldürmek niyetiyle yanına aldığı düşünülüyordu. Babasının Louis henüz çocukken kokain bağımlısı olduğu ve ona duygusal baskı uyguladığı biliniyordu. O akşam polisler Louis'i durdurmasaydı gittiği yol doğrudan babasının evine çıkıyordu. Louis'e açılan davada avukatları onun sağlık sorunları nedeniyle yargılanmaya uygun olmadığını savundu.
Ne yargılanmaya uygun olmadı ya? İt oğlu it.
Ancak mahkeme olaydan yaklaşık 3 yıl sonra Louis'in konuşamasa da basit evet veya hayır sorularına yazılı yanıtlar verebildiğini dikkate alarak yargılamanın başlamasına karar verdi.
Louis de Zoysa, at 1:26 in the morning
Nasıl bir kıyafet lan? Neyi temsil ediyor bu kıyafet? <laughs> Ne gülüyorsunuz oğlum? <laughs> Napolyon'a benziyor değil mi? <laughs> Ya niye gülüyorsunuz oğlum? Bir şeyi temsil ediyordur arkadaşlar. Benim İngiltere vizem var. Saygılı olmanız lazım. Bir şeyi temsil ediyordur. Ne kadar saygısız insanlarsınız siz. Bir şeyi temsil ediyordur. Neyi temsil ediyor acaba?
on the 25th of September 2020, you shot dead Sergeant Matt Ratana. He was the custody sergeant at Croydon Police Station. He had devoted his life to public service.
Yazık lan adama.
He put himself in the way of danger to protect the public and to protect and safeguard those who came into custody.
You have robbed Sue Bushby of their future life together, Diane Peachey of her stepson, Luke Ratner of his father, and
Çocuğu da varmış adamın. İngiliz soyluları böyle olurdu genelde, onunla alakası olabilir.
Jessica Williams and James Young of their brother. They are all rightly immensely proud of the man you killed. They recognize that you bear the sole responsibility for his murder.
Aynen öyle.
They say in their victim impact statements that for the officers who were on duty that night, they have nothing but support, sympathy, admiration and respect. Luke Ratner himself is a police officer. He knows as well as anyone the dangers they face day in, day out, and the difficult circumstances in which they operate.
Savcılar, Louis'in eylemlerinin kasıtlı bir suç teşkil ettiğini ve hukukun verebileceği en ağır cezayı hak ettiğini öne sürdü.
Tabii ya. En en ağırını almalı oğlum. En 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 ağırı. Her zaman söylüyorum, artık söylemekten bıktım ama bu tiplerin gerçekten öyle işte bir şeylerde kullanılması lazım. İnsanlığın gelişmesi için deneydir, odur budur. Anladın mı? Bunu kullanacaklar abi bunları. İt ol it.
Buna karşılık avukatları onun otizmli olduğunu, olay anında istem dışı bir nörolojik çöküş yaşadığını ve çocukluk travması nedeniyle davranışlarını kontrol edemediğini iddia etti.
Hayır git.
Ancak 12 kişilik jüri bu savunmayı inandırıcı bulmadı ve oy birliğiyle Louis'i suçlu buldu.
Tabii ya. Ha?
Sonuç olarak Louis şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Ha? Olması gereken abi.
You said that you had an autistic meltdown. You said that you had diminished responsibility. The jury disagreed. The jury found you guilty of murder. The sentence for murder is set
Eskiden gelen bir adet. İngilizler 100-200 yıldır bu şekilde takılıyorlar mahkemelerde. Ha.
by law.
Çok ilginç geldi bana ya.
It is life imprisonment. So I sentence you to life imprisonment. I have a great deal of medical evidence about your condition, and I have been given very great assistance from your lawyers. I have all the information that is necessary to pass sentence. The law requires the court to decide whether to set a minimum term order or a whole life order.
A minimum term order means that you can be considered for release after the minimum term.
Yok.
A whole life order means that you remain in custody for the rest of your life. The aggravating factors, in my judgment, outweigh the mitigating factors. The aggravating effect of your use of a gun and the planning
Planlamış baba, planlamış. Silahı saklıyor, çıkarken elinde tutuyor, orada bekliyor, polislere saldırıyor.
and premeditation outweigh the mitigating effects of your personal mitigation, including the impact of custody. There is therefore no justification to depart from the starting point of a whole life order. That is what Parliament has decided should normally apply as a starting point to the murder of a police officer in the execution of their duty. The seriousness of the offence means that a minimum term order is not justified. A whole life order must be imposed.
Hah.
Louis de Zoysa, I sentence you to imprisonment for life. I impose a whole life order. That means you will remain in custody for the rest of your life. You may now be taken from the dock.
İyi olmuş. İt oğlu it.